Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir oyun videosu çekiyorum Roblox'ta. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu araçları satacağım. Burası bu arada benim araç fabrikam arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum size. Dolandırılmamak için daha fazla aracı biraz da satabiliyorum. Bana arkadaşlar Clio'ları niye çok ya da gönderiyorsun diye. Şu dolandırma riski vardı ama dolandırılmadık. Neyse ki. Arkadaşlar bu arada böyle daha fazla bu tarz oyun videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bu arada bu videoda bu sesleri yapan benim yani. Delirdiğim için. Tatile gittiğim zaman Asphalt 8 çekilişleri başlatacağım. O videoyu halam gülle yükleyeceğim. Ve halam gün internette yükleyeceğim. Ve video yüklendiğime işte efsane Asphalt turnuvalarının videosunu efsane geri döndü arkadaşlar. Asphalt turnuvalarını çok zaman kadar yapacağımı söylüyorum arkadaşlar. Kimse bakmıyordu ki. Kendi araçlarımı üreteceğim. Şimdi kendi Clio'mu üretiyorum şimdi. Burası benim bölümüm olduğu için arkadaşlar burada ben üretim yapıyorum. Diğer tarafta çalışanlarım mı yoksa ben mi hızlıyım diye göreceksiniz şimdi. Arkadaşlar bu arada daha fazla araba üretimi için hemen arkadaşlar benim tarafımda ben üretmediğim zaman Çalışanlar mı hızlı diyenler bence yanılıyor arkadaşlar. Çalışanlar hızlı diyenler bence yanılıyor. Arkadaşlar bu aracın hangi araç olduğunu çoğu zaman tahmin ediyorsunuzdur. Kendi tarafımda üretimlere başladım. Kendi tarafımda şu an arkadaşlar kendi tarafımda işçi almak istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Lan! Oha. Arkadaşlar ben neden korktum? Yastığımdan korktum arkadaşlar. Yastığım bir an düşünce. Ve Mitsubishi nasıl ama arkadaşlar? Car parking videolar gelecek bu arkadaşlar. Car parking videosu da çekeceğim. Haberiniz olsun. GTA Vice videolar zaten artık çekmiyorum arkadaşlar. GTA Vice videosu. Onu da bildireyim yani. GTA Vice videosu da artık arkadaşlar GTA Vice'den sıkıldım yani. O yüzden çekmek istemiyorum. Final yaptım. GTA Vice'de normalde hepimizin sevdiği serilerden ve arkadaşlar şimdi sizlere arkadaşlar burada cam şeklini kesiyorum. Ondan sonra ben video çektiğim zaman rahatlıyorum yani. Kaç gündür kanala video gelmiyor arkadaşlar burada, özür dilerim. Bunu telafi için video. Ama da ben her gün video atıyorum arkadaşlar. Ama şöyle yaklaşık 2-3 haftalar video gelmiyordu. Diyeceksiniz 2-3 haftalar neredeydin video çekmiyordun? Şimdi arkadaşlar 2-3 haftalar Zaten ben video çekmek istiyorum arkadaşlar. Sonra size video çekmiyorum gibi gelebilir arkadaşlar. Dolandırıldım, çekmiyoruz arkadaşlar, çekmiyoruz. Çekmiyoruz bakın. Mitsubishi'nin son aracını üretiyoruz arkadaşlar. Son Mitsubishi'miz bu. Şimdi minibüse geçiş yaptık. Bakın minibüs tekerleri var burada. Minibüse çaktım bu tekerler anlıyorsunuzdur. Bu mavi Mitsubishi'yi sattıktan sonra aracın son Mitsubishi fabrikalar tükendi abi. Bitti yani. Fabrikalar Mitsubishi satımları durdu. Hemen ben Mitsubishi, son Mitsubishi'yi de bir arkadaşıma ayarlatacağım. Hangi arkadaşıma satarsınız? Arkadaşlar bu arada saçma sapan bir güncelleme bu. Cadılar Bayramı diye güncelleme olmaz. Saçma sapan güncelleme. Cadılar Bayramı'na inanmayın. Çünkü Cadılar Bayramı diye bir şey yok arkadaşlar. Kurban Bayramı ve şey var arkadaşlar. Şimdi o yeni minibüsü üreteceğim. Bekleyin. Hazır tüm alan dolmuşken şurayı halledelim de. Hazır tüm alan dolmuşken arkadaşlar, araçlar dolmuşken bu alan kendi tarafıma koyacağım, merak etmeyin. İkişerli koyuyorum. Bu arada arkadaşlar bana 73.000 param var. En fazla bu kadar para elde edebildim yani. Daha aslında elde etmek için o son bir şey sattım zaten. Arkadaşlar mesela Mitsubishi fabrikası solda mı?
Bu arada arkadaşlar bu oyunun finali de gelecek. Sıkılmayacağım inşallah oyundan. Bakın minibüs işte. Minibüs olduğu nereden belli? Bakın arkaya taktık motor. Arkadaşlar bana bir tane daha motor takmıyorum. <laughs> Ben öylesine kendi karakter kendi kendine aldı. İşte bakın arkadaşlar bu minibüs. Nasıl ama Mitsubishi'de birkaç dakika önce. Şimdi cam şeklini keselim aracın arkadaşlar. Aracın bunları araca takacağız. Biliyorum bunlar araca bu Volkswagen minibüs arkadaşlar. Karşınızda adam bal kabağı takmış kafasına. Bal kafağı mı? Kafak ne oğlum? Bilmiyorum arkadaşlar. Saçma sapan bir şey uydurdum işte. Koltuklar olmazsa olmaz. Şimdi motor kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Motoru da yerleştireyim. Motor olmazsa olmaz. Ha, bazen arkadaşlar Mehmet Ali Akar Roblox dizi kanalıma gidip bakabilirsiniz. Orada güzel içerikler üretiyorum. Güzel diziler çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalım 3 tane var. Diğer kanalım zaten bloke edilmiş bir kanal. Orada bloke demişken arkadaşlar orada video çekmiyorum yani. Orada videolar çekiyorum normalde. Bu kanallardan dolayı video gelmiyor ya. Bir de abonesi yok arkadaşlar. Tek bir videosu var sadece. Onu da J4'ten çekmiştim zaten eski telefonumdan. Kırıldı zaten, J4 de kırıldığı için şimdi yeni telefona geçiş yaptım tekrardan. Zaten yeni telefona geçiş yaptığımda ki anlıyorsunuz. Bakın arayüzünden bir belli zaten Redmi'ye geçiş yaptım. Önce Xiaomi'nin telefonuna geçiş yaptım. 128 GB bir Redmi Note 9 S'im var şu an benim. Ben bu telefonu tek kullanıyorum sadece, başka telefonum yok arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar kanalıma yine like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz bu araçları, minibüsleri, arabaları satacağız. Buradan geliştirmeleri yapmadan biz bal kabağı geldi arkadaşlar. Bal kabağı adam. Bence bir SS alın arkadaşlar. SS alın bence bir. Şöyle yanına durayım hatta. Bakın arkadaşlar, yanına durdum yani. Adam gitmiyor gitmiyor. Kadınmış lan bu. Adam olmadı niye söylemiyorum ben? Şimdi en ucuza ha gitmeyecek araç. En pahalısı oğlum, en pahalısı. 53 bin aracı dolandırma şansımız varmış. Dolandırılma şansımız varmış bunda yine. Bunda az bir şey dolandırma şansımız varmış ve dolandırıldık zaten. Bunda yine abi full dolandırma şansımız olsa dolandırılır da dolandırmaya çalışmıyorum şu an arkadaşlar. Aracı ucuza vermiyorum diyorum ama 66 bine verdik be araç. Arkadaşlar benim şu an yapabildiğim kazanç bu kadar. Fabrika beğendiyseniz bu tarz videoların üstüne gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hem hızlıca şu arabaya satalım ki kazancımız daha çok olsun arkadaşlar. Kazancımız daha çok bol olsun. Bu da benim aracım arkadaşlar. Bu araçta bakın. Bu da benim aracım. Güzel mi arkadaşlar? Ford. Hayaller. Neyse. Sattık, kazancımız 667 bin oldu. Hadi arkadaşlar, bye bye. Videonun sonuna gelelim. Bye bye.